Ögliisemik diyabetik ketoasidoz. Şaka değil gerçek. Tarih: 30 Kasım 2020. Yazar: Emir Ünal. Seslendiren: Ömer Yusuf Erdurmuş. Nedir? Diyabetik ketoasidoz, hiperglisemi, anyon açığı, artmış metabolik asidoz ve artmış plazma ketonu üçlüsünden oluşur. Ögülisemik diyabetik ketoasidozda ise diyabetik ketoasidozdan farklı olarak kan glikozu 250'nin altındadır. Bu nedenle öglisemik diyabetik ketoasidoz tanısı gözden kaçabilir. Öglisemik diyabetik ketoasidoz, anyon açığı artmış metabolik asitozu, ketonemi veya ketoniri ve kan şekerinin 200'ün altında olduğunu içeren bir triattır. Öglisemik diyabetik ketoasidoz bir dışlama tanısıdır. Anyon artmış metabolik asidoza neden olan diğer klinik durumlar dışlanmalıdır. Pneumoni, genit enfeksiyon, bakteriye mi? Karın ile başvuran hastalarda batın içi enfeksiyon ve pankreatit ve benzeri klinik durumlar akla gelmelidir. Detaylı öykü ile toksik alkol veya paraldehit alımı, salisilat doz aşımı, açlık ve hamilelikte sorgulanmalıdır. Hastanın ögül esimli tablosunun yakın zamanda kullanmış olduğu insülin tedavisine bağlı olabileceği unutulmamalıdır. Mekanizma Genel mekanizma normogliseminin korunduğu ketoze neden olan bir açlık durumu olarak açıklanmaktadır. Azalmış serum insülini ve artan kontrolegrotrar hormonlar, glukagon, epinefrin ve kortizol, lipolizi tetikleyerek serbest yağ asitlerinin artmasına ve ketozis neden olur. Ögülesemik diyabetik ketosizozdaki keton üretimi de asetoasetik asit, beta hidroksibütürik asit ve aseton, diyabetik ketoasitoza benzer. Ortaya çıkan ayon açığı, metabolik asitoz, mide bulantısı, iştahsızlık ve kusmaya sebep olabilir. Azalmış oral alım, kusma ve glikozürü nedeniyle ozmotik diürez ve hipovolemi gelişir. Bunun sonucu daha da artan kontraregülatör hormonlar, lipoliz ve ketozisi daha da derinleştirir. Öglisemik diyabetik ketozidoz için ek tetikleyici nedenler arasında hamilelik, pankreatit, glikojen depo hastalıkları, siroz, enfeksiyon bulunur. Buna ilave olarak yeni oral antidiabetiklerden, SGLT2 inhibitörleri, canagliflozin, dapagliflozin, empagliflozin ve ertugliflozin de doğrudan ögülisemik diyabetik ketoasidoza neden olabilir. Yönetim. Tanı koyulduktan sonra ögülisemik diyabetik ketoasidozun yönetimi basittir ve diyabetik ketoasidozun yönetimine benzer. Hastalar genellikle ciddi ölçüde dehidrat olduğundan ilk tedavi sıvı restasyonuna yönelik olmalıdır. Amerikan Diyabet Derneği'nin ilk 1-2 saatte 1-1,5 litre bölü saat izotonik sıvı replasmanı önermektedir. Sürekli insülin infüzyonu 0,05-0,1 ünite bölü kilogram saat hızından başlanır ve hipopotasem açısından hasta yakın takip edilmelidir. Diyabetik ketoasitozun aksine ögülesemik diyabetik ketoasitozdaki serum glikozu 250'nin altında olduğundan hipoglisemiden kaçınmak ve hastayı ketozisten çıkarmak için sıvılara başlangıçta %5 dextroz eklenmelidir. %5 dekstroza rağmen ketozis devam ediyorsa dekstroz miktarı arttırılabilir. Saatlik kan şekeri takibi ve 4-6 saat aralıklarla biyokimya takibi yapılmalıdır. SGLT2 inhibitörü kullanan hastaların ilaçlarını tanı alır almaz kesilmeli ve klinik durumları düzelene kadar bu ilaçlar kullandırılmamalıdır. Sodyum bikarbonat infüzyonu önerilmez. Kan gazında pH değeri 6.9'dan düşük olan şiddetli asidemi durumunda dahi kullanımı tartışmalıdır.